Yani onu bahsetmek olmaz, yaşamak lazım. Niye yaşamak lazım? Bizim tabii küçük yerlerde biz küçükken, büyükken hala oralara çok gidiyoruz. Neden? Eşsiz bir doğa var. İnsana da değmemiş. Sadece Allah uzun, Allah mekanını cennet etsin. Nuri Demirağ'ın buradan Kars'a doğru giderken yaptığı tüneller ve köprüler, trenlerin işte kullandığı yollar var. Bu da neyi gösteriyor? Vahşi yaşam var. Eşsiz bir güzellik var, doğa var, su var. Aşağı yukarı dünyadaki ilk 10 kanyondan da bir tanesi. Bunu da zamanla gündem alacağız. Ama mutlaka bir gün oraları gezerken böyle gezerek çekmek lazım. Yani dereden balığı tutup dağ keçisini görmek, kekliğin sesini dinlemek lazım. Şimdi tabii her yer sanayileşti.
Büyük şehirlerde insanlar artık selden boğulur hale geldi. Niye? Her tarafı beton yaptık, bina yaptık. Ama buraların boşalması, buralardaki insanların büyük şehirlere gitmesi, buraların daha bakir kalmasına yol açtı. Pırıl pırıl bir suyumuz var. Yani gerçekten bir dere görmek istiyorsanız, şimdi dereyi unuttum millet. Dere deyince çoluk çocuk bir şey bilmiyor. Gelsin Divri'de görsünler. Ayaklarını yıkayabilecekleri, suda yüzme yapabilecekleri göletler ve derelerimiz var.
Şu anda Divri'de Çaltı Kanyonu'nda bulunuyoruz. Çaltı Çay üzerinde geçen bir yer burası. İlk bakıldığı zaman korkutucu bir görüntüsü olsa bile insanların huzur bulacağı, çeşitli bitki ve hayvan çeşitlerinin bulunduğu güzel bir kanyondayız. Burası aşağı doğru inildiği zaman Kemaliye'nin Karanlık Kanyonu'na bağlandığı yer olarak bilinir. Aynı zamanda demir yollarının Doğu Ekspresi'nin geçtiği hat buradan geçmektedir. Son zamanda çıkan turizm treninde yolculuklarını buradan yapmaktadır. İnsanlarımız huzur içinde güzel bir yolculuk yapmak, aynı zamanda adrenalin tatmak, huzur bulmak ve doğayı tanımak istiyorlarsa gelip bu kanyonları mutlaka görmelerini isterim.